Hiçbir şekilde sizi engellemede bulunmadım. Ama kaymakamlığın almış olduğu dört günlük yasaklama kararına uyun. Benim size tavsiyem o.
Zaten bir şey yapmıyoruz.
Tamam. Ben yasağa uyuyorum. Ben size diyorum bak üç.
Geliyor, aileler gelsin, aileler.
Talimat gereği söylüyorum. Yazıyı gösterebilirim. dört beş dakika içerisinde burayı boşaltın. Sizden rica ediyorum.
Nasıl bekliyor?
Bekliyoruz sadece.
Bekleme eylemi de yasak.
Bekleme eylemi
Değil. Beklemek bir eylem değildir.
Evet, dağılalım hadi. Dağılalım. Dağılalım, dağılalım hadi lütfen.
Gözaltı yapmak zorunda kalacağım. Rica ediyorum ben.
Arkadaşlar devam edin. Arkadaşlar rica ediyorum.
Arkadaşlar devam edelim.
Uzaklaş. Basın. Uzaklaş.
Hadi devam edin hadi.
Hızlı bir şekilde çık, hızlı bir şekilde çık, hızlı bir şekilde çık.
Hadi gelin bu tarafa doğru, gelin.
Hızlı bir şekilde çık bu alan.
Burada bekleme yapmayın.
Kaldırımlar dahil alanı tedbir getirin. Tamam, kaldırımlar dahil alanı tedbir getirin. Boşaltalım.
Aşağı doğru devam Hadi aşağı doğru devam
edin. Arkadaşlar bekleme yapmayalım.
Devam edelim.
Devam, devam edin siz de. Yardımcı olun.
Geç, ablam geç.
Hadi benim. Devam edelim. Hadi.